Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Bu hafta yine çok güzel bir içerikle, soru cevap içeriğimizle birlikteyiz efendim. Hemen içeriğe geçmeden, soruları cevaplamadan önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz, içeriklerimden de hoşlandıysanız lütfen abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenilerde bulunmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dedikten sonra hemen haftanın soru cevaplarına gelelim. Efendim, birinci sorumuz Berfin Bahar Sultanoğlu yirmi bir kırk bir e, nickle takipçimden gelmiş. Çok da güzel bir soru sormuş. Demiş ki, hemen okuyorum. E, astrolojiye nasıl başlayabiliriz? Bizler için önerebileceğiniz kitap, site, videolar var mıdır? Demiş. E, ben hoşuma giden kitapları önermek istiyorum sizlere. Kendim de okuyup gayet yararlandığım, başladığım zamanlarda e, birkaç yazar ismi ve kitap ismi vereceğim. Umarım işine e, yarar Berfin'cim. Umarım hoşlanırsın. Ben hem karma astroloji hem de klasik astrolojiye yönelik içerikler söylüyor olacağım. Bunlardan birincisi Astroloji Dersleri Barış İlhan. Gerçekten çok detaylı bir kitap. Oldukça yardımcı olacağını düşünüyorum astrolojiye başlarken sana. İyi bir rehber olacaktır. Astroloji Dersleri Barış İlhan. Yabancılardan Sue Tompkins Astrolojide Açılar. Alta yazıyor olacağım isimlerini mutlaka. E, astrolojide açıları anlamak en önemli şeylerden bir tanesi. Bu kitapta e, yine bu noktada sana yardımcı olacaktır. E, bunun dışında Öner Döşer'in ve Oğuzhan Ceyhan'ın e, kitaplarını önerebilirim astrolojiye başlarken. E, Öner Döşer'in özellikle bir sürü serisi var. Yine hakeza e, Oğuzhan Ceyhan'ın da öyle. Bunlardan da yararlanabilirsin. Bunlar da gerçekten işinde e, bir marka olmuş isimler. Tracy Marks'ın Doğum Haritası Yorumlama Sanatı. Bu da çok güzel bir kitap. Bu da gerçekten rehber niteliğinde. Haritaları nasıl yorumlayabiliriz? Buna çok detaylı bir biçimde değinilmiş Tracy Marks'ın kitabında. Ee, Stephen Arroyo'nun Astroloji Karma Dönüşüm kitabı var. Bu da daha ruhsal gelişime hizmet eden bir kitap. Karmadan bahsediyor. Birazcık daha karma astrolojisine yatkınsan ve meraklıysan, ruhsal tarafıyla da ilgileniyorsan astrolojinin, bu kitabı da okumanı öneririm. Gerçekten astrolojiye iyi bir başlangıç ve giriş yapmış olacaksın. Tamamıyla astrolojinin o ruhsal tarafını da anlayarak e, diyebilirim. Umarım e, bunlar için, işine yarar ve gerçekten e, fayda görürsün bu kitaplardan. E, sorun için teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Sadık Sezer on üç adlı e, nikli daha doğrusu takipçim demiş ki Güneş Akrep yükselen boğa tutulmayı atlattıktan sonra biraz yüzümüz güler, güler mi?
Garibanın yüzü gülür mü? <laughs> Evet, çünkü boğalar ve akrepler gerçekten ciddi sıkıntılar yaşadılar. Özellikle e, boğalar bir iki yıldır gündemleri çok yoğun. E, sürekli bir değişim içindeler, bir e, yer değişimi olabilir, ilişkilerle ilgili problemler olabilir. Sürekli bir şeyler yaşıyorlar boğalar. Hakeza akrepler de öyle bir mücadele içindeler bir iki yıldır. Aslında e, bu yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunun beş derecesinde gerçekleşecek olan ay tutulması hem akreplere hem boğalara iyi gelecek. Fakat önce isterseniz Sadık Bey e, akrepleri yorumlayalım. Aslında yükseleniniz üzerinden dinlemeniz daha makbuldür. E, boğaları da hemen arkasından yorumlayacağım. Şimdi akrepler e, şöyle söyleyebilirim ki yirmi sekiz Ekim Boğa burcunun beş derecesinde olan ay tutulmasından aslında olumlu etkiler alacaklar. Şöyle biraz gergin geçecek olabilir. Fakat ilişkileriyle ilgili bir e, tamamlanmaya gidecek akrep burçları. Eğer e, gelişimine hizmet etmeyen bir ilişki içindeyse ilişkileri sonlanacaktır. Ya da e, güzel, keyifli, gerçekten ona katkı sağlayan bir ilişki içindeyse de ilişkileri ciddi statüye taşınabilir. Bu güzel haber. Yalnızlar için de şöyle bir şey söyleyebilirim ki evet, bu yirmi sekiz Ekim ay tutulmasında akrep burçları aşık olabilir diyoruz. Ve gerçekten gelişimini tamamlamak için, içsel sorgulamaları için, ilişkilerde sınır çizmeyi öğrenmek için çok güzel bir dönem akrepler için, iyi değerlendirirse kendisine katkı sağlayacak bir süreçten geçecek. Bu tutulmayı şöyle tanımlayabilirim aslında, tamamen e, karmanın işlediği bir tutulma. Eğer e, gerçekten hayatınızla ve ilişkilerinizle ilgili, işinizle ilgili vesaire, sosyal yaşantınızla ilgili doğru şeyler yaptıysanız ödüllerin dağıtıldığı, fakat haksızlık yaptıysanız maalesef karmanın devreye gireceği ve cezaların da dağıtıldığı bir süreç olarak tanımlayabiliriz yirmi sekiz Ekim Boğa burcu ay tutulmasını. Gelelim şimdi boğalara, bu tutulmanın başrol oyuncuları. Çünkü onların burcu üzerinde tutuluyor ay. E, boğalar çok etkilenecek. Hayatları başlı başına yenilenecek. Dediğim gibi bir iki yıldır hayatlarında bir takım gündemler var e, ve sorunlar var. Ama nihayet bu tutulmayla beraber bu gündemler e, bitiyor, sonuçlanıyor, bir nihai sonuca varıyor diyebiliriz. Şimdi hem iş hayatları, hem ilişkileri, hem sosyal ilişkileri, fiziksel görünümleri, içsel dünyaları, bunların hepsiyle ilgili yepyeni bir süreç başlıyor ve bir değişim başlıyor açıkçası. Prensiplerini bile değiştirebilirler. Hayata bakış açıları dahi değişebilir. Boğalar için değişim başlıyor ve olumlu bir değişim. Çok verimli olacak bu boğa dolunayı. Boğa burçları için yükselen boğaları da kapsıyor. Hatta ay burcu boğa olanlar da dikkate alabilir çok rahatlıkla. Dolayısıyla boğalara gözünüz aydın diyorum. İlişkilerinizle ilgili, özellikle iş hayatınızla ilgili ve hayatınızın aslında bütün alanlarıyla ilgili komple baştan bir yenilenme süreci ve bunun da e, hayatınıza verim getirdiği bir süreç diyebiliriz bu tutulma için. Umarım e, verdiğim bilgiler işinize yaramıştır Sadık Bey. E, umarım güzel bir e, ay tutulması olur sizin için. Hayatınız yenilenir. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim. E, Duygu Öztürk adaşım otuz bir kırk iki e, nikli takipçim demiş ki terazi burcuyum ama yükselenimi bilmiyorum. Doğum saatimi de bilmiyorum. Nasıl öğreneceğim demiş. Şimdi e, doğum haritası çıkarmak için doğum saati çok önemli sevgili arkadaşlar. E, hatta doğum saati kritik bile diyebiliriz bazı bilgilere ulaşabilmemiz için. Tabii ki yükselen burç da bunlardan bir tanesi. Bütün haritanızın derinliğine ulaşabilmemiz için doğum saatinizi bilmemiz gerekiyor. Ve pek çok kişi, <coughs> çok özür dilerim. Tabii mevsimsel geçişler biraz hastalık var. E, pek çok kişi doğum saatini bilemeyebiliyor. Bunu e, astrolojide nasıl, hangi yöntemle çözüyoruz? Retrifikasyon denilen bir teknikle doğum saati bulunabiliyor. Fakat bu noktada sizi e, bir konuda uyarmak istiyorum. Şimdi retrifikasyon e, danışmanlığı alacaksanız gerçekten işinin ehli bir astrologla çalışmanızı, hatta gerçekten tecrübeli, bu konuya gönül vermiş, bu ilmi öğrenmeye gerçekten e, gönül vermiş biriyle çalışmalısınız. Uzmanlaşmış biriyle çalışmalısınız. Çünkü retrifikasyon çok ince bir teknik. Hatta danışanla e, bir arada mutlaka bilgi alışverişi yapılarak e, gerçekleşebilen bir teknik. Astroloğun uzmanlığına göre de en doğru sonuca ulaşılabilen bir teknik. Şimdi şöyle bir şey var ki tecrübeyle sabit, şimdi üzerinde çalışılması gereken bir teknik olduğu için danışana e, hayatındaki özel günler vesaire Bir takım birçok soru sorulur ve bunun üzerinden deneme yanılma yöntemiyle en doğru sonuca varılmaya çalışılır. Ama yine de tabii ki yüzde yüz kesinlik taşımaz retrifikasyonla ulaştığınız sonuç. Ama yüksek e, ihtimalle kuvvetle muhtemel e, doğru sonuç diye yorumlayabiliriz. E, astrolo-, astroloğun, e, çalıştığınız astroloğun profesyonel olması bu konuda çok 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 profesyonel ve özenli olması çok önemli. Bunun altını çiziyorum. Bunun da bir yöntemi var, bir tekniği var. E, dediğim gibi iyi bir astrologla çalışılırsa retrifikasyon tekniğiyle yüzde yetmiş, yüzde seksen beş doğum saatinize yaklaşılabilir. Bunun üzerinden bir harita çıkarılabilir. Tabii ki sizinle danışıklı dövüş yapması gerekiyor. Size danışması gerekiyor doğru sonuca ulaşabilmek için. Efendim, bugünkü sorularımızın cevapları bunlardı. Umarım keyifli olmuştur. Umarım işinize yarar. Ee, sorularınızı yine bekliyorum bu videonun altına. Cevaplamak için buradayım. Haftaya tekrar bir soru cevap videosu gelecek. Ne isterseniz sorabilirsiniz. Çok spesifik olmasın çünkü biliyorsunuz haritalar kişiye özel. Hepinizi kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle bakın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.